Selamlar. Çok troll bir sesle başladım değil mi? Ben, ben bu sese çok bayıldım. O yüzden bu sesle bazı videolarımı çekeceğim. Her neyse. Çoğu videom olabilir. Şimdi benim e, birçok, daha doğrusu okul içerisinde bizim Upgrade diye bir kitap var. Ve o sayfaları çok kopuyor. Bayağı kopuyor. Ha, benim şimdi kopan sayfalarımı göstereceğim ve size çok şaşıracağınız bir şey söyleyeceğim. Hemen şimdi alıyorum şu Upgrade'deki kopan sayfalarımı. Onları çöp, çöp değil diye ayıracağız. Çöp nasıl yani? İşte yaptığım sayfa olanları işte alacağım, çöp atacağım mesela. Ee, şimdi hemen şöyle göstereceğim. Yaptığım sayfalar var arasında. Şimdi çıkarıyorum. Dırıt, dırıt. Bu sınıfta en az sayfası, upgrade sayfası kopan benim bu arada. Yani bu en az. Bu en az limit. Benim bir aralar hiç kopmamıştı. Sonra nazar değdirdim. Bak ben, ay ben de hiç kopmuyor dedim. Bir şöyle yaptım. Hep çok böyle biraz koptu beş sayfa. Sonra oradan diğer sayfaya geçtim. O sayfa da koptu. Ee, öyle garip bir olay oldu. İşte o zamandan beri şöyle sayfalarım kayıp. Şey, böyle daha doğrusu yırtılmış bir şekilde duruyor. Hemen. Şimdi bunları biz ayıracağız. Hemen başlayalım. Üçüncü sınıf matematik. Şöyle gösteriyorum. Soru şu alttaki soru doğruydu. Üstteki yanlıştı maalesef. Şu, şu yanlıştı. Bunlar doğruydu. Öğretmenden geldi. Bu da o alt soru koronavirüsle alakalıydı. Ee, burada falan böyle soru var. Burası yapılmış. Yani çöp. Bu çöp. Çöpleri nereye koysam? Şöyle şuraya koyayım. Tamam. Nereye koyayım? Yatağıma. Hello Kitty'li yatağıma koydum. Şimdi hızlıca yapacağım. Ee, Buralara şarkı koyacağım. Okay to. Ya bugün okulda mı ya? Neyse arkadaşlar. What the clap? Neyse. Run away, run away.
Whatever. Ee, evet. Bir saniye. Şimdi e, yapmadığım, yap, yapmadığım sayfalar var. Kaç tane? Hepsini de arka sayfasını yapmışım. E, diğer sayfasını yapmamışım. Ya da arka sayfası boş, böyle hiçbir şey olmayan. Şöyle kaç tane var şöyle. Kaç tane yapmadığım var? bir, iki, üç, dört. Yani bunları da yapacağız. Şimdi size çöpleri göstereyim. Ama tabii ki ben bunları çöpe atacak mıyım? Hayır. Bir sonraki sınavlarım için ya da dördüncü sınıfa geçtiğimde üçüncü sınıf konularını hatırlayabilmek için onlarla çalışacağım. Tabii ki bunları asla çöp. Şimdi sırada bunu dosyaya koymak var. Tamamdır. Arkadaşlar ben P K X'de kıyafet göstermişim ya. Bu arada hep, hepsi doğruydu. Zaten e, Barbara'da, Barbara'da e, şey o Barbara'lı Journey'li kıyafeti gördüm. E, Özgüç T V'de de gördüm. E, İzra Gamer'da daha sonrasında gördüm. Onda kıyafet var, onda da vardı. Hepsi doğru ama eğer zaten aşağı söylemeyi unutmuşum video içerisinde. O yüzden aşağı yazı olarak yazdım. Limit eğer doluysa alamazsınız. Ama ben e, Bade'ye Özgüç hepsini söyledim. E, Bade'ye Bade de alabildi. Galiba daha limit sınırı dolmamıştı. Her neyse. Öyle yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, çok seviyorum. Görüşürüz.